Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. En iyi on saldırı köşemizde dördüncü nesle geldik ve dördüncü nesildeki en iyi on saldırıyı sizler için sıraladım. dördüncü nesil aslında Pokemon dünyası için yeniden ibrenin yukarı döndüğü, çıkışa geçilen bir nesil arkadaşlar. Çünkü Pokemon oyunları Diamond Pearl Nintendo D S konsoluna çıktıktan sonra gerçekten dördüncü nesilde de güzel Pokemon'lar, güzel efsaneler olunca arkadaşlar Pokemon dünyasındaki o düşüş bir anda yükselişe bıraktı. Filmleri de özellikle çok iyi olunca dördüncü nesil böyle Pokemon'un yeniden şahlandığı bir nesil oldu. Benim de en çok sevdiğim nesil dördüncü nesildir arkadaşlar. Çünkü dördüncü nesilde gerçekten özellikle efsanelerin hikayeleri çok iyidir. Bununla birlikte arkadaşlar dördüncü nesilde yine birbirinden güzel çok iyi saldırılar da ortaya çıktı ve bu saldırıları sıralamak gerçekten çok zor oldu benim için. Ama on tanesini sizler için seçmeye çalıştım. Bakalım hangi saldırılar listemize girmiş. on numara Nasty Plot. Nasty Plot yine statüs niteliğindeki bir saldırı arkadaşlar. Karanlık türde bir saldırı. Nasty Plot'un rakibe herhangi bir zararı yok ama neden listemize girdi diye sorarsanız arkadaşlar, Nasty Plot yaptığınızda Pokemon'unuzun Special Attack değeri iki kademe birden artıyor. Yani bu saldırı arkadaşlar Special Attack kullanan bir Pokemon için muhteşem bir saldırı. Bir turda Nasty Plot yaptığınızda arkadaşlar artık gelecek turlarda çok iyi bir saldırı değerine sahip olabiliyorsunuz. Nasty Plot aynı zamanda çok da arkadaşlar popüler bir saldırı. Hala yani Pokemon oyunlarında, Pokemon savaşlarında hala kullanılan bir saldırı. Bu nedenle tabii ki listemizde yer alması gerektiğini düşündüm. Nasty Plot karanlık türde bir saldırı arkadaşlar. Fakat birçok Pokemon bu saldırıyı yapabiliyor. Dördüncü nesilde ortaya çıkan statüs saldırılardan Nasty Plot listemizde on numarada yer aldı arkadaşlar. dokuz numara U-Turn. U-Turn da gerçekten çok ilginç saldırılardan biri arkadaşlar. Dördüncü nesilde ortaya çıkan böcek türü bir saldırı. Physical bir saldırı, fiziksel bir saldırı arkadaşlar. yetmiş vuruş gücüne sahip ve accuracy yani isabet oranı yüzde yüz. Bu saldırı arkadaşlar hala çok kullanılan, çok popüler bir saldırı. Zaten listemizde bulunma nedenlerinden biri de bu. Çünkü U-Turn'u ben yedinci nesildeyiz hala yani çok kullanıldığını görüyorum. Çünkü çok avantajlı bir saldırı arkadaşlar. Özellikle hızlı bir Pokemon bu saldırı yapıyorsa gerçekten çok iyi bir avantajı var. Nedir bu avantaj arkadaşlar? U-Turn rakibe hem yetmiş hasar veriyor. Üzerine bir de arkadaşlar Pokemon değiştirebiliyorsunuz bu saldırıdan sonra. Yani mesela savaş anında rakip size üstün gelen bir Pokemon attığında bu saldırıyı yapıp kaçıyorsunuz savaştan ve başka Pokemon'u sürebiliyorsunuz. Hem rakibe zarar vermiş oldunuz hem de o turda Pokemon değiştirmiş oldunuz. Bence gayet başarılı ve güzel düşünülmüş bir saldırı. Bu nedenle de listemizde bu saldırı dokuz numarada yer aldı arkadaşlar. sekiz numara Dark Pulse. Yine bir karanlık türde saldırıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dark Pulse dördüncü nesilde ortaya çıkmış karanlık türde bir saldırı. Special bir saldırı arkadaşlar.
seksen vuruş gücüne sahip, yüz isabet oranı var. Karanlık türde böyle tam hani vurunca indirecek tarz saldırılardan biri arkadaşlar dördüncü nesilde ve yine karanlık Pokemon'unuz varsa şu an bile çok popüler bir şekilde bu kullanılıyor. Dark Pulse aynı zamanda arkadaşlar seksen gibi bir vuruş gücüne sahipken bir de ikincil etkisi var. Bu da nedir arkadaşlar? yüzde yirmi oranla rakibi flinch edebiliyor. Yani rakibi ne yapabiliyor? Korkutabiliyor. Rakibin o turda saldırı yapmasını engelleyebiliyor arkadaşlar. Bu da ikincil bir etkisi olması nedeniyle tabii ki önemli. Dark Pulse arkadaşlar bir T M saldırısı olduğu için de pek çok Pokemon'da bu saldırıyı görebiliyoruz. yedi numara Aura Sphere. Dördüncü nesilde ortaya çıkan popüler ve önemli saldırılardan biri de Aura Sphere arkadaşlar. Bu saldırı tabii ki sizlerin aklına hemen bir Pokemon'u getirmiştir. Bu Pokemon tabii ki kim? Lucario. Yani bu saldırı Lucario ile birlikte çıktı zaten. Onun için yapılmış bir saldırı. Tamam, başka Pokemon'lar da bu saldırıyı yapabiliyor ama bu saldırı eşittir Lucario diye düşünüyorum ben. Savaş türünde bir saldırı ve special bir saldırı arkadaşlar. seksen vuruş gücüne sahip. İsabet oranında sonsuz işareti var. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar herhangi bir isabet oranına bakmıyor. Yani her zaman vuruyor bu saldırı rakibe, öyle görünüyor. İlk çıktığında doksan vuruş gücüne sahipken beşinci nesilden sonra bunu seksene düşürdüler. Biraz o konuda sıkıntı var. Ama onun dışında gerçekten başarılı, güzel bir saldırı. İkinci etkisi olarak arkadaşlar az önce de dediğim gibi isabet oranını, yani işte isabet oranını düşürebilen saldırılar yapabildiğinde rakip arkadaşlar biliyorsunuz saldırınız boşa gidebiliyor ama Aura Sphere bunlardan etkilenmiyor. Her zaman vuruyor rakibe. Bu saldırıyı arkadaşlar Lucario'nun öğrendiğini söylemiştik. Lucario'nun dışında bu saldırıyı yapanlar Mewtwo, Mew, Togekiss, Mienshao, Giratina, Palkia, Dialga, Clawitzer gibi Pokemon'lar arkadaşlar bu saldırıyı yapabiliyor. E, bir hayli de fazlaymış. Aynı zamanda yumurta yoluyla da bu saldırıyı öğrenenler var. Ama ben arkadaşlar dediğim gibi bu saldırıyı Lucario ile özdeşleşmiş olarak görüyorum. O nedenle de öyle hatırlamaya devam edeceğim. Aura Sphere listemizde yedi numarada yer aldı. altı numara Bug Buzz. Bug Buzz dördüncü nesilde ortaya çıkmış ve böcek türü içerisinde gerçekten hala popülaritesini koruyan bir saldırı arkadaşlar. Böcek türünde az önce söylediğim gibi special kategoride bir saldırı, doksan vuruş gücüne sahip arkadaşlar ve isabet oranı yüzde yüz. Bence çok güzel bir saldırı bu. Zaten special böcek Pokemon'larında bu saldırı mutlaka bulunmalı diye düşünüyorum. Bu saldırı hem doksana yüz arkadaşlar hem de bir de ikinci etkisi var. Bu da nedir arkadaşlar? Rakibin special defansını düşürebiliyor yüzde on ihtimalle. E, bu da gerçekten bu saldırıyı daha da güçlü yapabiliyor. Zaten Bug Buzz saldırısı arkadaşlar yani böcek türüyle çok özdeşleşmiş bir saldırı. Yani böcek türü bir Pokemon'unuz varsa en güçlü saldırılarından biri oluyor mutlaka Bug Buzz. Savaşlarda da ben çok fazla görüyorum kendisini.
yedinci nesilde özellikle böcek Pokemon'ların öne çıkmasıyla bu saldırıda yine popülaritesini arttırdı diye düşünüyorum. Saldırı yapan çok fazla Pokemon var arkadaşlar ve bunlar genellikle böcek türü Pokemon'lar. Böcek türündeki önemli saldırılardan olan Bug Buzz da listemizde altı numarada böylece yer aldı arkadaşlar. beş numara Brave Bird. Dördüncü nesildeki popüler ve önemli saldırılardan biri de Brave Bird arkadaşlar. beş numarada bizleri karşılıyor. Uçuş türünde bir saldırı Brave Bird, physical, fiziksel bir saldırı, yüz yirmi vuruş gücüne sahip ve yüz isabet oranına sahip bir saldırı arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir saldırı ama bir yan etkisi var arkadaşlar bu saldırının. Maalesef vurduğumuzun üçte biri kadarı bizden de gidiyor. Yani recoil etkisi var kendisinin. Zaten bu nedenle listemizde beş numarada yer alıyor kendisi. Brave Bird arkadaşlar uçuş türündeki Pokemon'ların gerçekten kurtarıcısı olabilecek bir saldırı. Dediğim gibi hala çok popüler bir saldırı. Hala savaşlarda çok kullanılıyor. Özellikle altıncı nesil oyunlarında biz Talonflame'le bu saldırıyı gerçekten çok fazla görmüştük. Brave Bird arkadaşlar level yöntemiyle öğrenebilen çok fazla uçuş Pokemon'u var. Uçuş Pokemon'u olmayıp da bu saldırıyı öğrenebilen var mı diye sorarsanız Blaziken tabi ortaya çıkar. Blaziken bu saldırıyı yapabiliyor. Bununla birlikte breeding yöntemiyle de bu saldırıyı öğrenebilen çok Pokemon var arkadaşlar. Brave Bird hala popülaritesini korumasıyla ve güçlü bir saldırı olması nedeniyle listemizde beş numarada yer aldı. dört numara Flare Blitz. İşte önemli saldırılardan biri daha arkadaşlar Flare Blitz. Flare Blitz de çok popüler ve önemli bir saldırı. Ateş türünde bir saldırı arkadaşlar. Fiziksel bir saldırı. Yine yüz yirmi vuruş gücüne sahip olup yüzde yüz isabet oranı olan bir saldırı. Aynı Brave Bird'e benziyor arkadaşlar vuruş gücü olarak. Aynı onun gibi recoil etkisi var arkadaşlar. Yine üçte biri bizden de gidiyor vurduğumuz kadarının. Ama arkadaşlar Flare Blitz'i öne çıkaran bir iki özellik var. Bu nedenle listemizde Brave Bird'ün önünde yer alıyor. Bunlardan biri arkadaşlar yüzde on ihtimalle rakibi burn edebiliyor, yakabiliyor. Bu ihtimal var. Bir de arkadaşlar İnsanlar çok bilmediği bir özelliği daha var Flare Blitz'in. Bu saldırıyı yapan Pokemon o sırada donmuş durumdaysa, Frozen durumundaysa saldırı yapmadan önce çözülüyor arkadaşlar Frozen durumu. Bunu bilmiyorum, çok fazla kişi bilmiyordur büyük ihtimalle ama bu saldırının yine avantajlarından biri. Flare Blitz'i dördüncü nesilde biz daha çok Infernape'le gördük arkadaşlar. İşte animede daha çok Infernape'le bunu görmüş olduk. Ama tabii ki pek çok fiziksel ateş Pokemon'u bu saldırıyı yapabiliyor. Flare Blitz'te Pokemon çevresini bir alevle sarıp arkadaşlar o şekilde rakibe vurarak saldırıyor. Önemli saldırılardan biri olması nedeniyle ki hala da popüler olması nedeniyle listemizde dört numarada yer aldı. üç numara Judgment. Listemizde genellikle efsanelerin kendilerine özgü saldırılarını koymamaya çalışıyorum ama arkadaşlar Judgment gerçekten bu listede yer almalıydı diye düşünüyorum. Normal türde bir saldırı fakat arkadaşlar Arceus'a takmış olduğunuz plate'lere göre tür değiştirebilen bir saldırı. Zaten bu saldırıyı öne çıkaran özelliklerden biri de bu. Yani Arceus hangi türdeyse o türde bir saldırıya dönüşüyor bu saldırı. yüz vuruş gücüne yüzde isabet oranına sahip arkadaşlar. Special bir saldırı, özel bir saldırı. Bu saldırıyı Arceus yapabiliyor arkadaşlar. Arceus'a özel bir saldırı. Biz bu saldırıyı zaten on ikinci filmde de görmüştük Arceus yaparken. Böyle gökyüzünden meteor yağdıran bir saldırı, meteor gibi yağdıran bir saldırı. Bence bu saldırının hem vuruş gücünün iyi olması, herhangi bir dezavantajının bulunmaması ve Arceus'un türüne göre de tür değiştirmesi nedeniyle bence listemizde mutlaka yer alması gerektiğini düşündüğüm saldırılardan oldu. Arceus kızdığında cezalandırmak için bu saldırıyı kullanıyor arkadaşlar. on ikinci filmde dediğim gibi bunu görebilirsiniz. Listemizde Judgment üç numarada yer aldı. iki numara Dragon seti. Draco Meteor, Dragon Pulse ve Dragon Rush. Şimdi arkadaşlar bu üç saldırıda dördüncü nesilde çıkan bir saldırı ve üçünü de birbirinden ayırmak gerçekten zor oldu. Ben de Dragon seti adı altında iki numarada bu saldırıları sizlere sunmak istedim. Bu saldırıların ilki olan Draco Meteor'dan bahsedersek special bir saldırı Dragon türünde tabii ki yüz otuz vuruş gücüne sahip. Bu arkadaşlar önceden yüz kırktı, sonradan yüz otuza düşürüldü ve isabet oranı doksan olan bir saldırı arkadaşlar. Bu saldırının bir dezavantajı var arkadaşlar. Special atak değerini iki kademe birden azaltıyor. Bu nedenle yalnız başına zaten listede yer almasını istemedim. Bu saldırıda arkadaşlar biliyorsunuz Dragon Pokemon'ların böyle gökyüzünden meteor yağdırdığı bir saldırı, çok da kullanılıyor. Oyunlarda da bu saldırıyı genellikle Move Tutor'lar öğretiyor arkadaşlar. Öyle level yöntemiyle öğrenen Pokemon yok. Diğer saldırı Dragon Pulse arkadaşlar. Dragon Pulse daha güzel bir saldırı bence. seksen beşe yüzlük bir saldırı, seksen beş vuruş gücüne sahip special bir saldırı. Daha önceleri bu saldırının vuruş gücü doksandı. Dragon Pulse arkadaşlar herhangi bir yan etkiye sahip değil. Bence Dragon türleri içerisinde hani vur devir türünden saldırılardan biri. T M saldırısı olduğu için pek çok Pokemon bu saldırıyı öğrenebiliyor ama Dragon Pokemon'ların çoğu da level yöntemiyle bu saldırıyı öğreniyor. Üçüncü saldırı ise arkadaşlar Dragon Rush. Dragon Rush fiziksel bir saldırı. yüz vuruş gücüne sahip, gayet güzel ama isabet oranı bunun da yetmiş beş, o yüzden boşa gitme olasılığı var. yüzde yirmi ihtimalle arkadaşlar rakibi flinch edebiliyor, korkutabiliyor, yani ra- rakibin saldırı yapmasını engelliyor. Bu nedenle de önemli saldırılardan biri, atakçı bir Dragon Pokemon'un yapması gereken saldırılardan biri bu. Ben bu saldırıyı mesela Garchomp'la çok anıyorum. Garchomp geliyor aklıma. Garchomp çok yapıyordu bu saldırıyı.
Bununla birlikte arkadaşlar Dragon türü olmamasına rağmen Lugia mesela bu saldırıyı öğrenebiliyor. Bu da ilginç. Böylelikle arkadaşlar bu üç güzel Dragon saldırısını Dragon seti adı altında iki numarada sizlere sunmak istedim. Ve arkadaşlar geldik bonus saldırımıza. Bir de bonus saldırı tabii ki belirleyecektik. Bu nesildeki bonus saldırımız arkadaşlar Sucker Punch oluyor. Gerçekten çok önemli bir saldırı bence ve Sucker Punch'ın listede mutlaka yer alması gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü nesilde ortaya çıkan karanlık türdeki bu saldırı fiziksel bir saldırı ve yetmiş vuruş gücüne sahip arkadaşlar. Ama bu saldırının arkadaşlar asıl avantajı artı bir speed priority'ye sahip olması. Yani hızınız ne olursa olsun büyük ihtimalle ilk başta bu saldırıyı siz yaparsınız. Ama tabii ki bu saldırıyı sadece artı bir priority ile anmak doğru değil. Bu saldırıyı yapabilmek için arkadaşlar rakibin size saldırı yapması gerekiyor. Yani örnek vermek gerekirse siz bu saldırıyı seçiyorsunuz. Rakip de size darbe verecek, vuracak bir saldırıyı seçmesi gerekiyor o sırada. Eğer seçmezse mesela size zarar vermeyen statüs bir saldırı seçerse sizin Sucker Punch'ınız boşa gidiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ama hala çok kullanılması nedeniyle arkadaşlar bu saldırının en azından bonus olarak adının anılması gerektiğini düşündüm. Sucker Punch da böylece listemizde bonus olarak yer aldı. Evet arkadaşlar, dördüncü nesildeki en iyi saldırıları seçtiğimiz top on listemizde bir numaraya geldi sıra. Dördüncü nesilde en iyi olarak değerlendirdiğimiz saldırı arkadaşlar çok popüler, çok güzel bir saldırı Close Combat oluyor. Close Combat savaş türünde fiziksel bir saldırı, yüz yirmi vuruş gücüne sahip, yüzde isabet oranına sahip bir saldırı arkadaşlar. Çok güzel bir saldırı ama tabii ki bir yan etkisi var. Eğer Close Combat yaparsanız arkadaşlar defans ve special defans değerleriniz bir kademe düşüyor. Ama neden listemizde Close Combat bir numara? Bu saldırı arkadaşlar savaş türü Pokemon'lar için gerçekten çok önemli bir saldırı bence. Özellikle yani savaşlardaki ne diyelim animasyonu da gerçekten çok başarılı. Tekme tokat giren bir saldırı. Zaten Close Combat'ın anlamı yakın dövüş demek. Bence yani savaş türü için bugüne kadar yapılmış en güzel saldırılardan biri. Ha tabii ki defans değerlerimizde düşüşe yol açıyor ama bu saldırı yapan Pokemon da zaten büyük ihtimalle atakçı bir Pokemon'dur. Defansına çok önem verilmez. Bu nedenle çok büyük bir dezavantajı olacağını düşünmüyorum. Close Combat'ı yine Infernape'le anıyorum dördüncü nesilde ama tabii ki birçok savaş Pokemon'u bu saldırıyı yapabiliyor. Özellikle mesela Hitmonlee gibi, Primeape gibi, Hariyama gibi mesela Pokemon'lar, Heracross gibi mesela Pokemon'lar bu saldırıyı yapabiliyorlar. Ama mesela Xerneas gibi, Meloetta gibi Pokemon'lar da bu saldırıyı yapabiliyor ilginç bir şekilde. Eğer rakibi vurayım indireyim şeklinde düşünüyorsanız gerçekten kullanışlı bir saldırı. Bence de dördüncü nesilde en çok öne çıkan saldırılardan biri. Bu nedenle arkadaşlar listemizin bir numarasında Close Combat'a yer vermiş oldum. Evet arkadaşlar, dördüncü nesildeki en iyi saldırıları sizler için seçtim. Tabii ki çok iyi saldırılar var daha dördüncü nesilde. Saymakla bitmeyen saldırılar var. Kısaca anmamız gerekirse arkadaşlar X-Scissor, Zen Headbutt, Stone Edge, Roost, Poison Jab, Night Slash, Leaf Storm, Lava Plume gibi saldırılar gerçekten saymakla bitmiyor gördüğünüz gibi. Bu listede yer alabilirdi ama sonuç olarak on tanesini seçmemiz gerekiyordu. Bunları da sizler için böylece seçmiş oldum arkadaşlar. Siz de tabi yorumlarınızı yorum kısmında sunabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. beşinci nesildeki en iyi on saldırıda görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon.